bir Ocak iki bin yirmi beş. Şu anda Mamak Belediyesi'nin barınağında nöbetteyiz. Sokaktayım Yanındayım inisiyatifi ve Yaşamdan Yana Veterinerler, Veteriner Hekimler İnisiyatifi ve birkaç dernekle birlikte on yedi on sekiz gündür burada nöbet tutuyoruz.
Yaşamdan yana.
Neden nöbet tutuyoruz? Çünkü bildiğiniz gibi barınaklar hayvanların yaşam alanları değil. Son çıkan kanunla maalesef barınak gerçeğini bilmeyenlerin, barınaklardan haberi olmayanların ve maalesef ki barınaklarda yaşananların e, olumsuz taraflarını göstermek için uzunca bir süredir uğraşıyoruz ama yeterince başarılı olamadık ki hala bunu düzeltemedik. Ama biz bundan vazgeçmeyeceğiz. Buradaki yaşam koşullarının iyileştirilmesi için e, köpeklerin, özellikle barınaklarda şu anda daha çok köpek olduğu için köpeklerin, ama tabii ki de bazı barınaklarda kediler de var. Kedilerin aslında birer ölüm kampında olduklarını herkesin bilmesini istiyoruz. Neden ölüm kampındalar? Çünkü sevgi yok. Çünkü ilaç yok. Çünkü yeterli hekim yok. Çünkü yeterli mama yok. Çünkü bu konuda nasıl yapılmasını gerektiğini bilen insanlar yok. Hizmet içi eğitimler diye yıllardır her konuda bahsettiğim bir şey bu benim. Maalesef hizmet içi eğitim olmadığı için e, karineyle biz iş yürütmeye çalışıyoruz. Türk toplumunun maalesef, e, maalesef, maalesef, maalesef ne çok maalesef kullandım ya. Maalesef böyle bir durumu söz konusu. Biz işini bilen insanlarla bir şeyler yapabiliriz. İşini bilmeyen insanlarla sadece mış gibi yaparız. Hiçbir canlıya da hiçbir faydamız olmaz.
Ee, siz işinizi ne kadar biliyorsunuz? Sokakta ne yapıyorsunuz? Mahallede ne yapıyorsunuz? Veteriner misiniz? Hayvan kurtarmak için ne yapıyorsunuz?
Hı?
Hayvan korumak için ne yapıyorsunuz ya da mahallenizde ne yapıyorsunuz?
Ee, yaklaşık on beş yılı geçti sanıyorum. Ondan önce de hayatımın büyük bir bölümünde zaten hep ev hayvanım vardı. Hepsi de sokaktan kurtarılmış canlar oldular bugüne kadar. Hiç satın almadım. Ee, on beş yılı geçmiş bir süre var sanıyorum hayatımda da. Ee, çok fazlasıyla mahalle odaklı çalışmaya başladım. Henüz mahallemden dışarı çok çıktığım söylenemez. Ama mahalle odaklı gidiyorum. Şu ana kadar yüze yakın canımız vardı. İşte gelenler, gidenler, kayıplar, kaybolanlar, ölenlerle şu anda yetmiş beş can kadar var sokakta, mahallemde baktığım.
Ama baktığım nasıl baktığım? Gözüm gibi baktığım, evladım gibi baktığım, canım gibi baktığım çocuklar bunlar. Evet, çocuk diyorum onlara. Ee, çocuklar çünkü onlar, büyümeyen çocuklar üstelik. Ee, konuşamayan çocuklar üstelik. Dertlerini anlatamayan çocuklar üstelik. E, dertlerine derman olmak, e, onlarla bir şekilde beraber yaşamak için mücadele veriyorum son dönemlerde. E, biz sadece beslemiyoruz onları. Beslemek çünkü yeterli bir şey değil. E, e, onlar sahipsiz canlar değiller. Ama biz mi onların sahibiyiz, onlar mı bizim e, sahibimiz, onlar mı bizim evladımız, biz mi onların ebeveynimiz? Bu böyle bir döngü, güzel de bir döngü. Beslersin, sağlığıyla ilgilenirsin, korursun, e, güvende olmalarını sağlarsın, kısırlaştırırsın. Evet, geldik en önemli noktaya. Yıllardan beri, yıllardan beri e, hep onu söylüyorum. Kısırlaştırma bir numaralı, bir numaralı gerçeğimiz. Eğer biz bunları kısırlaştırmazsak, istediğimiz kadar besleyelim, istediğimiz kadar sağlıkları için bir şeyler yapmaya çalışalım, yeterli değil. Hep şu örneği veriyorum. Ee, bizler belki kendi irademizle doğum yapıyoruz ama onlar güdüleriyle yaşadıkları için, senede iki defa da rahatlıkla doğurabildikleri için ve bu katlamalı olarak çoğaldığı için bunu engelleyemezsek, şu anda insan odaklı bir dünyada yaşadığımız için bu canlara sahip çıkmamız mümkün değil. Onların daha iyi yaşayabilmeleri için ve mutlaka ve mutlaka insanlarla da iyi, düzgün, sağlıklı bir ortamda mahalle olabilmek için sayılarını nasıl kendimiz için asgaride tutuyorsak o canlar için de asgaride tutmak bizim birinci vazifemiz. Bunun pek çok örneği var. Eğer biz bu sosyal, sağlıklı ve iyi canları eğer ki, eğer ki kontrol altına almazsak onların kaybına neden olacak bir yasayla uğraşıyoruz şu anda. Onlar buradan toplanılıp gittiği an itibariyle de vakum etkisi denilen bir etkiyle e, yeterli derecede sosyal olmayan, kısır olmayan pek çok can mahallemize gelecek ve bu şu anda aslında sorunmuş gibi gösterilen, yaşlısı çocuğu için sorunmuş gibi anlatılan, gerçek olmayan, e, gündem olan şeyler çok daha e, üzücü bir şekilde hayatımıza yön verebilir. Bunu engellemenin en temel olayı bir, kısırlaştır, iki, aşılat, üç, yerinde yaşat.
Mine Hanım, iki bin yirmi dörtü bitirdiğimiz, iki bin yirmi beşin ilk saatine girdiğimiz şu dakikada iki bin yirmi dörtte bize en büyük e, travma olan e, tarihler Temmuz sonu Ağustos başı <coughs> meclisteki e, hayvan katliamı, adı ötenazi olmayan, uyutmayla yumuşattıkları yasayla alakalı ne söyleyebilirsiniz?
Bir kere hmm, gerçek olmayan bir şeyin peşinden koşan, hiçbir şekilde hiçbir gönüllüyle S T K ile işbirliği içinde olmadan, bilimsel hiçbir veriye dayanmadan, tarihi hiçbir gerçeği göz önünde bulundurmadan, sadece ve sadece mış olsun, biz yapmışız, yaptık diyebilmek için çıkartılan, egoları tatmin eden, e, vicdan olmayan,
Hangi egoları bu arada, özür dilerim. Hangi egoları?
e, ego, evet. Hangi egoları? İnsan e, odağa konuluyor. Yaşam hakkının eşitliği düşünülmüyor. İnsan odağa konduğu takdirde bu dünya insan için cehennem olur. Eğer biz doğayı bir bütün olarak düşünmezsek, bu konuda yeterli bilgiye sahip değilsek, hele bu konuda e, vicdanımız ve merhametimiz ile adım atmadıysak, tarihi gerçeği görmediysek ve burnu büyüksek, ben yaparım diyorsak, işte insan olamayan, insan müsveddesi diyorum ben. İnsan müsveddesi olarak yaşar ve o egoların altında ezilir, kayboluruz. Eğer bahsettiğimiz egoysa, anlatamadığım bir şey varsa rica ediyorum.
Ee, yok, bunları Gökhan toparlar da. E, çözüm öneriniz nedir?
Çözüm önerilerimiz. <laughs> Bir kere her şeyden önce Anayasa Mahkemesi'nin e, bu yasayı iptal etmesi gerekiyor. Çünkü yasa gerçeklerden uzak. E, tamamen üç beş kişinin yanlış bilgiler nedeniyle diyelim, yanlış, her şeyi ben bilirim bakış açısıyla hiçbir yere varmayacak ve sadece ve sadece katletmeye dayalı, çözüm odaklı olmayan bu yasanın iptal edilmesi gerekiyor. Bu yasa iptal edilecek. Ondan sonra el birliğiyle hep beraber neler yapılabilir konuşulacak. Kimlerle konuşulacak? Biz bu işe hayatını adayan gönüllüler, bu işe gerçek anlamda çözüm üretmeye çalışan dernekler o kadar çok ki. Evet, içimizde bazen yolunu şaşıranlar var. Her işte, her yerde olduğu gibi. O yolunu şaşıranlarla bizim zaten bir işimiz olmaz. Biz bu işe gönülden, vicdanen bakan, yaşam hakkının eşitliğine inanan, bir ağacı, bir kediyi, bir köpeği, bir yılanı yaşatmak için yol alan yürekli insanlarız. Bizlerden uzak hiçbir şey çözüm getirmez. Bilim odaklı, bilgi odaklı, tecrübe odaklı insanlarla birlikte oturulup masa başında gerçek çözüme yönelik bir yasa için el birliğiyle çalışmak zorundayız. Biz hepimiz aynı gemideyiz. Bu gemi batarsa hepimiz batarız.
Kimlerle aynı gemideyiz?
Hmm, evet. Bu ülke canım vatanım. Bizi yönetenler ve biz aynı gemideyiz. Ve biz olmazsak bizi yönetenler olmaz.
Ee, Mamak'taki bugün e, yanılmıyorsam on sekizinci direniş günümüz.
Hı hı.
on sekiz güne dair e, ne söylemek istersiniz?
Ee, baby step, baby step, baby step.
Türkçesi nedir bunun?
Hı. Minik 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 bebek adımlarıyla yol alıyoruz. Ama yol alabiliriz. Vazgeçmeyeceğiz. Biz hazırız. Biz her şekilde çözüm odaklıyız. Bir canın bir gün yaşayabilmesi için biz burada hayatımızı, her şeyimizi ortaya koymuş, ailemizi, sevdiklerimizi, hepimizi bir arada, bir yürekte toplayan çok ciddi bir ekibiz. Biz çok güzel insanlarız, biz çok iyi insanlarız, biz çok bilen insanlarız, biz çok gören insanlarız, biz çok araştıran insanlarız. Ve biz o bir parçayla bile bunu bugüne kadar getirebildiysek, burada bir şekilde bir düzen için bir mücadele başlattıysak bunu Türkiye geneline yayabilir ve bu konuda gerçek anlamda hayvanlarımız için bir adım, o bir adım nedir? Bir an yaşatabilmek, bir an sağlıklı yaşatabilmek, bir an olması gerekeni yapabilmek.
Ee, Mine Hocam teşekkür ederim. Şimdi yayını kapatacağım. Videoyu yükleyebilir miyim, yükleyemez miyim onu belirlemek için ama devam edeceğiz.